Bugün, insanları adadan kurtarma oyunu oynuyoruz. Bakın oyun böyle, göstereyim. Böyle bir oyun. Open Desert Island Survival diye bir oyun. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu azıcık baktım. Yani azıcık oynadım. Baktım nasıl oynanılıyor, nasıl yapılıyor diye. Nasıl oynanılıyor oyun diye. Evet şu an kağıdım böyle. Azıcık oyunlara baktım. Bakın böyle. Böyle oyun. Ee, arazinizi alıyorsunuz odunlarınızla. Ama ilk önce odun yapacağız. Odun toplamak için ağaçların yanına giderseniz direkt olarak topluyordum sizin için. Bunu da, bunu da bilgisini vereyim. Bakın şu an dokunmuyorum. Kendi topluyor. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse bu oyunun devamı gelecek. 10 like. Bizim için artık çok değil. 10 like. Ne kadar zor olabilir ki bizim için. Şu anda 30 aboneye yaklaştık. Değil mi takipçiler. Bana işte katmayı unutmayın. Ay yalnız bayağı odun geldi. Evimi upgrade'leyim. <laughs> 6400 mü? Yuh. Yok artık. Bingus. Yüz, Bingus. Yüz. Bu ne ya? Senin altında bir şey var. İnşallah köpek balığı gelip bir yerimize sırmaz. Arkadaşlar istekleri atmayı unutmayın. Şurada köpek balığı var. Bu neyse. Bu ne? Ya bu ne ya? Kuş köpek köpek balığı şurada bir yerde vardı. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Sıplayarak kaçıyorum. Wow. Ah çık kaç. Arkadaşlar kendinize e, şey yapıyorsunuz. Bakayım. Buradan e, giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan insanlar falan kurtarıyorsun işte, böyle değişik. Ben şuraya gireyim, tekneyi park edeyim. Heh. Arkadaşlar oyun sesini bilerek kapattım ses var yani sese gerek yok Baba topla topla Aa, David balık tutuyor Baba şimdi buradan adımları satayım Tamam Ben bir şunu yükseltebilirsem sonunda dibin istiyor. Arkadaşlar sesimden az çıkmamız, az çıkmaz sebebi hastayım azıcık. Ama videolara devam ediyoruz sizin için. Sizi videosuz bırakmıyoruz. Tabii ki. Bin yüz istiyor ya. Şunu vereceğim de param yok. Ya e bana para gelmesi lazımdı sattım ben. Oyunda bu oldu. tamam. Şimdi bu kadar yeter. Ben şunları satayım. Tamam. Şimdi tekneyi bir kere daha upgradeleyip. Ya bu ne ya? Arkadaşlar Minecraft ve Brawl Stars gelmesi için bu videoda 5 like gelirse Brawl Stars hemen geliyor. Evet. Bir gemi eknazı var. Lütfen şey yapmak için gemiyi sür diyor. Titanik batmış. Titanik. Titanik. Titanik'i Titanic bilenler like. İlk önce şurayı yükseltmem lazım. Allah ne oldu ya? Çık çık çık. Heh, tamam. Şimdi geminin kağıdına götürecek bizi. Biz gideceğiz yani. Biraz şöyle büyüttüm alanı. Evet ortaya gidiyoruz. Aha da orada. Orada biri var. Koş koş koş. Ama yanında köpek balığı yok. Ben birini daha alabiliyor muyum? Gel bakayım. Alınmıyor. Onun için tekneyi büyütmem lazım sanırım. Sürme kazı var. Sür diyor da. Neyse bizim ev neredeydi? Aha Altar 2000 Ya niye orada 201 yazıyor ya? 2003. Allah Allah Şu tekneyi biraz yükselteceğim ya Hı, geldik Evet Birazdan akşam olacak. Güneş de batar. Suyun altında iki gezi. Hadi bakalım. İn in in. David burada balık tutuyor. Şurada güven gözlük yapıyor. Bir tane altın geldi. Koş koş koş. Şu an kızla aynı anda kazıyoruz. Hiç kız onu İskele seviye 3. Evet yemek yapıyor. Brent. Evet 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 evet. Arkadaşlar bu arada abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Sakın ha, sakın unutmayın. Yoksa ben çok üzülürüm. Ağlarım hatta. Hmm diye. O yüzden like atın. Hareket dedim. Neyse burası iyi. Tamam. Bırak da ben bunu niye upgrade edemiyorum ya? Heh edildi sonunda. 10.000 mi? Yok. Yok artık. Lebron James. Artık iki kişi kurtarabiliyormuş. Ama birazdan gideriz. Ya yer etsenize ya. Allah Allah. şu alanları da alayım. Çeşme geldi. Ne kadar istiyor? Bu 1500 mü? benim o kadar var. Allah Allah. Git şeyleri kurtar diyor, değil mi? Neyse en azından speedimiz arttı, hızımız. şuradaki iki şeyleri iki kişiyi toplayayım ben gel bakayım sen de seni de alayım gel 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 Opa. gel gel boğulma gel İkisini de aldım şu an dönüyorum dön dön dön, dön. Arkadaşlar istekleri bekliyorum bu arada atmayı unutmayın istekleri. Şu anda e, iki ar bir arkadaşım oldu bile. O da Bekir. Bekiri bilen yani Bekir herkes biliyordur. Değil mi? Bekiri yani bana abone olan herkes Bekir'i bilir. Kanalımın yarısı Bekir'le. Yani Bekir var kanalımın yarısında. Ama Bunlar rahatsız değilim. Seviyorum arkadaşımı. Hoppa şuradaki alan kapatayım. Yoksa ne olur biliyor musunuz? Aşağı fii diye düşeriz. Bu arada arkadaşlar Kurban bayramımız kutlu olsun. Kurban kestiniz mi? Yorumlara yazın her şeyi. 1900 mü? Bir dakika dur. Şunlara ev yapacağım. Şunları sahiplendireyim. Bir dakika. Arkadaşlar. Şurayı komple... E, şuralar var ya tam olduğum yer oraya bir tane daha ev koyacağım ev, benim evimin altına da koyarım belki bak hmm. seni şuraya koyalım Tamam şimdi şu iki evi sahiplendirelim İslendir. hangilerin evi yok gel hop gel evi yükselteyim. Yükselt dedim. Şu evlerin hepsini yükselteceğim. Yükselt. Seni de yükselteyim. Dur dur dur. Sen şurada kal. Evi yükselteceğim. Yükselt. Şimdi bu evlere iki tane şey mutfakta falan mı? Neyse. Ee, bir dahakine ne kadar istiyor? 500. Neyse. Şunu bir dakika. Şunu hareketine bir değiştireyim. Bir dakika. Sen bir gel. Hareket. Seni kanka şuraya koysak olur mu ya? ya orayı mı yapmam lazım e, burası orası da olmuyor neyse tamam inşa et dedim ev evi bir tanesinin evini buraya Hop, bir tanesinin evini şuraya şuraya koyabiliyor mu? Koydum. Tam bir tane daha. Bir tane daha. Şimdi bunu da buraya koydum. Şimdi bu evleri hemen sahiplendirelim. Gel. Hop gel. Sen de buraya. Hop sen de şuraya. Tamam. Herkesin evi var mı? Bunlar niye evinde yatmıyor ya? Neyse. Ben de eve gideyim. Eve gidip uyuyor. Sus diye uyuyorlar Uyuyorlar. Ben niye uyuyamıyorum? Uyu, uyu lan. Uyu, uyu sinir etme. Uyumuyor. Burada ışıklı falan kamp Heh, tamam. Kamp ateşimiz de var. Hop. Şimdi bir tane daha yapayım kamp ateş. Tamam en azından gözümüzün falan gören. Bir tane gemi aldım 20 oduna ama. Neyse. Dur bakayım. Daha yakında bir şey gördüm. Ama bu daha da yakındaymış. Neyse. Bu ışık ne ya? Gözümü aldı. şimdi şu kısım kurtardım köpek balığı orada köpek balığı geliyor koş hadi koş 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 gel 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 Bu kimin evi ya? Ben bunu yükseltmedim mi? Neyse. Arkadaşlar burada ben video bitiriyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.